Efendim Bülent.
Yalçın Hocam. Ee, size bir haberim var ama iyi mi, kötü mü, ne olduğuna henüz karar veremedim. Yani benim için aslında iyi ama size söylediğimde siz sevinir misiniz tam onu bilemiyorum.
Ağzında geveleme de söyle Bülent.
Leyla ile Ömer evleniyor hocam.
Ne zaman?
Ee, ya henüz bilmiyorum ama öğrenir öğrenmez hemen size haber veririm Yalçın Hocam.
Teşekkür ederim Bülent.
Hoş geldiniz.
Yalçın? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Yok. Biraz yorgunum sadece, iyiyim. Bir şey içer misin?
İçmem. Hemen konuya gireceğim. Babamın tedavisiyle ilgili bir planın var mı?
Ne?
Babamın tedavisiyle ilgili bir planın var mı diyorum.
Erol Bey tedavisi için Hakan istiyor demiştin bana.
İşte tam olarak problemimiz bu. Babam artık o eski Erol Bey değil. Yani onun yerine son derece duygusal, hasta ve doğru kararlar almaktan aciz bir adam var.
Benim ne yapmamı bekliyorsun?
Bu tedavi zaten Hakan'ın uzmanlık alanı değil. O yüzden sadece ona bırakamayız.
Onkologlardan oluşan bir heyet oluşturabilirim ama babanın onu da kabul edeceğini zannetmiyorum.
O da benim işim Yalçın.